Merhabalar. Evet, tekrar bugün de birlikteyiz. Kalbin temizse hikayen mutlu biter. Bu kitabın adı Kalbin Temizse Hikayen Mutlu Biter. Biliyor musun neden? Çünkü aksi müm- mümkün değil. Kalbi temiz olan kötü bir hikayesi olamaz. Şartlar ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, kötülüğe saplanarak iyilikle sadakat gösterenler kendi hikayelerinin kahramanı olurlar. Dünya sahnesinde iyi bir deneyimle gelip geçerler. Yaşanmış her şeyin eşsiz bir değeri vardır. İyilik insanı insan kılan değerlerin tamamıdır. Kötülük kişiseldir. Bireyi tüketir ama iyilik kitleseldir. Bulaşarak yayılır. Ve bütünler, iyilik kalabalıktır, kötülükse yalnız. O yüzden biri ölmeye, diğeri de çoğalmaya mahkumdur. İyilik karşılıksızdır, beklentisiz. Bu yüzden daha çabuk bulaşır ve daha kolay yayılır. Bireylere atfedilmez. Bireyde başlar ama kalabalıklarda köklenirler. Yaptığın her iyilik manevi anlamda da kalbini temizleyecektir. Ve temiz bir kalp tecelligahı ilahidir. Yani Allah'ın açığa çıktığı yerdir der sufiler. Kış gelir geçer, her kışın sonu bahardır. Karanlıklar aydınlıklara gebedir elbet. Muhakkak ki kalbi temiz olanın da hikayesi mutlu biter. Çünkü kainatın değişmez kuralıdır bu. Yeter ki ilahi sistemin adaletine duyulan güven sağlam olsun. Gecenin güneşi doğuracağına ve iyiliğin de iyiliği doğuracağına itimat etmek, umutsuzluğa kapılmaktan ve kötülüğe saplanmaktan korur. Bu böyle adil bir sistemdir ki kötülüğü kötü, kötülük kötülüğü doğurur. Bu noktada kalbinin hangi duyguyla beslediğini, beslemeyi tercih ettiğine dikkat et. İyi karar ver derim. Kainat neyi neden seçtiğinle ilgilenmiyor. Sana verdiğinin karşılığını en adil yoldan geri almaya çalışıyor sadece. Benim çok sevdiğim bir masal vardı, şeftali ağaçlarının masalı. Bir evin bahçesinde yan yana dikilmiş iki şeftali ağacı varmış. Ne var ki ağaçlardan biri zayıf, diğeri gürbüzmüş. Birinin meyvesi bol, diğerinin az. Bereketli ağaç her zaman, her bir zaman sonra zayıf olan şeftali ağacına kibirlenmeye başlamış. Bahçenin sahibi bu zayıf şeftali ağacından ümidini kesmiş. Kuruyup gideceğini düşünmüş. Bu yüzden onu artık sulamaz olmuş. Bakımıyla da ilgilenmezmiş. Nasıl olsa yok olup gidecek demiş. Uğraşmaya değmez. Fakat günün birinde rüzgarlar bir çiçek tohumu uçurmuş o bahçeye. Tohum büyüyüp ağacın dibine yuvarlanıp durmuş. Burada köklenebilir miyim diye sormuş. Çok uzaklardan geliyorum. Zengin bahçelerin en bereketli, en kokulu, en güzel çiçeklerinden birinin tohumuyum ben.
Olmaz demiş büyük şeftali ağacı kibirlenerek. Kendini beğenmiş çiçeklere ihtiyacımız yok bu bahçede. Sakın benim toprağıma tutunayım deme. İlk rüzgarda savrul git buralardan. Bir damla suyumu bile paylaşmam seninle. Köklerimle iterim, atarım seni buralardan demiş. Çiçek tohumu büyük şeftali ağacının bu tehditlerine çok üzülmüş. Rüzgarın esmesini beklemeye başlamış, toprağa tutunamamış. Çok geçmeden bir rüzgar daha esmiş ve çiçek tohumu az ilerideki küçük şeftali ağacının dibine düşüvermiş. Buraya tutunabilir miyim diye sormuş ona. Kim olduğunu açıklamış kısaca. Hay hay demiş küçük şeftali ağacı. Çok sevinirim, etrafımda mis kokulu güzel çiçekler olsun. Ahbaplık ederiz. Elimden geleni yaparım senin için. Burada rahat ettiririm seni demiş. Çiçek tohumu gördüğü bu misafirperverlik karşısında çok duygulanmış. Küçük şeftali ağacının dibine tutunuvermiş. Çok geçmeden şeftali ağacının altında derken kelebekler, arılar, kuşlar dolu, dolu, dolu vermiş bahçeye. Çiçeğin kokusu civar